Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin tarihi Rusya adımı sonrası A B D'den Türkiye açıklaması. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Anadolu Ajansı muhabirinin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bugün Moskova'da Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi ve tahıl girişiminin yenilenmesinin önemine işaret etti. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın buna ilişkin bir yorumu var mı? A B D, Türkiye'nin bu bağlamdaki çabalarını nasıl değerlendiriyor? Sorusunu yazılı olarak cevapladı. Rusya'nın tahıl girişimini sonlandırma kararının gıda güvensizliğiyle mücadele eden toplumlara zarar verdiğini ifade eden A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Türkiye ve başka ülkelerin Rusya'yı anlaşmaya döndürme çabalarını memnuniyetle karşılıyoruz ifadelerine yer verdi. Sözcü, tahıl girişiminin mümkün olması ve işlevselliği için yoğun çaba sarf eden Birleşmiş Milletler ve Türkiye ile irtibatta olduklarını kaydetti. Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması bağlamında yürüttüğü diplomatik ve operasyonel çabalar için NATO müttefikimiz Türkiye'ye teşekkür ediyoruz ifadelerini kullanan A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Türkiye'nin süregelen yapıcı rolüne de memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Dışişleri Bakanı Fidan, Moskova'da Lavrov'la düzenlediği basın toplantısında Karadeniz tahıl girişimiyle ilgili ülkemizin katkılarıyla Birleşmiş Milletler yeni bir öneri paketi hazırladı. Bunun girişimin canlandırılmasında uygun zemin teşkil ettiğini düşünmekteyiz ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.